Kokunu özlemişim.
Sadece yemek dedim Fazıl. Temas yok.
Ya mıknatıs gibisin. Ben sana doğru çekiliyorum sanki. Bak ben artık yalnız yaşayamayacağım. Beraber yaşayalım ha.
Delirdin herhalde. Yani karının son baskınından sonra ben hala kendime gelemedim Fazıl.
Pardon, bölüyor muyum? Şimdi bittiniz siz. Mahvedeceğim sizi. Elimde kanıtlar var. Sizi mahkemeye vereceğim. Tazminatlara boğacağım sizi.
Ya yetti artık, yetti! Biz boşandık seninle. Bırak yakamı benim, bırak!
Bu daha başlangıç Fazıl. Bakalım Muzaffer Bey elimdeki resimleri görünce ne yapacaksınız?
Ya bakın, tamamen yanlış anladınız.
Allah Allah. Bakalım Muzaffer Bey de yanlış anlayacak mı? Şimdi afiyet olsun size çifte kumrular.
Allah kahretsin, rezil olduk. Ya bıktım senden de karından da. Rezil olduk.
Emel! Emel! Emel!
Fazıl, ne yap ne et engel ol ya, Muzaffer Bey duyarsa biterim ben.
Ya sadece sen mi? Ben de biterim. Ama ben boşandım sonuçta yani ben artık bir ilişki yaşayabilirim. Mantıklıca anlatırsak olur ha.
Olur. Ya evliyken başladığımızı anlayacak. Nafakamı ödersin, tazminatımı arttırırsın. Ne yaparsan yap engel ol Fazıl.
Ya onun derdi sadece para koparmak benden. Korkma sen. Ben işsiz kalırsam nafakayı ödeyemem ki. Korkma, merak etme, bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Fazıl bir süre benden uzak dur. Arama, sorma, şirkete selam bile verme, tamam mı?
Emel!